Dedim.
Arkadaşlar benim Facebook'um var. Adım Hakan Şahan. Yazarsanız bulursunuz. Ve bu videoyu Facebook'ta paylaşacağım.
Hadi iç. Ama küçük parmağını.
Babam geldiğinde babam internete bağlayacak.
Bak küçük parmağını kaldır.
Sonra bunu atacağım Facebook'a.
Bak.
Karanlık bir yerdeyim. İşte babam geldiğinde internete bağlayacak. Ben de bunu Facebook'a atacağım. Adımı daha söyledim zaten başlıkta, Hakan Şahan. Annem diyor ki kimle konuşuyorsun? Facebook'a atacağım bunu. Babam geldiğinde video. Adını da söyledim. Adını da söyledim zaten, Hakan Şahan yazarsanız fotoğraf var. O muhtemelen benim üstümde sarı bir tane kıyafet var ama şu anda yok. <laughs> İki mouse var. <laughs> Aç olduğum için. Yok, bu tarafı keselim, bu tarafı keselim. Onun bir şey geldi. Aa, bağlandı. Yapabilirim belki arkadaşlar. Bakarız, canlı yayında çekeceğim. Canlı canlı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın. Ona göre. Hadi bay bay. Bir dahaki videolarda görüşürüz. YouTuber gibi konuşuyor. Can Kosif'i biliyor musunuz? Onu izleyin. Onun bir tane arabası var, Allah'ıma var ya. Bizim içerisi gibi. Bizim içerisi de böyle. Ama halıyı içeriye getirsek abi var ya. İçeriği kaplar. Bilenler de izliyordur. Beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone tuşunun abone olduğunuzda zil var, zil de açmayı unutmayın. Yorum da yapın. Bunu Can Kosif'e de atarım. Can Kosif ne alaka? İşte abi oraya onun Facebook'u yoktur. Instagram vardır. Instagram'da açacağım ona göre. Hakan Şahan falan yaparım be birader. Ama internet yok ya. Ama gelmişti. Arkadaşlar Facebook'tan 150 tane şey gelmiş. Şaka, 50 tane şey gelmiş. Ama yine de 50 de çok. Evet, biz ciddi şeylerle konuşuyoruz değil mi? Evet. İşte o Can Kosif'in arabası bizim içerisini halısını neredeyse kaplıyor. Tam ortası koltuk var, koltuk gibi. İşte Facebook'tan adımı yazarsınız. Hakan Şahan. Babam biliyor zaten. Babam bağlayacak. Saat 8.30'da falan çıkıyor yerden.
İş yerinden Türk Telekom'da çalışıyor. Geldiğinde bağlar. Ben de videoyu atarım. Ve like atmayı unutmayın. Like, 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 like patlaması bekliyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Kesin halam de teyzem de falan şey yapacaktır. Şey yapacak, adı nedir? Yorum ve beğeni atacaktır. Neyse ya. Bir dahaki videoda canlı yayın var. Onu da açarım. Merak etmeyin. Onda daha Instagram'da açacağım. Belki yarın yüklerim. Belki yarın işim olmazsa yüklerim. Adım da Hakan Şahin yaparım belki yine. Belki adım da Şahin yaparım. Ben 3 tane adım var. Birisi Hakan, birisi Şahin. Şahin yapacağım ama bu sefer. Hakan Şahin yapacağım. Ona göre like atmayı unutmayın, yorum yapmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz. Canlı yayında bekliyorum.